Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyun yükledim. Oyun oynayacağız çünkü hiç video bulamadım. Aslında bir tane video çekecektim ama olmadı maalesef. Aa, buraya tıklayınca buraya... Aslında eskiden bu oyun bende vardı. Hatırlıyorum. En fazla havadayken iki kez zıplayabiliyoruz. Yani bir kere zıplıyoruz, sonra bir daha basarsak havada zıplama hakkımız bitiyor. Gördüğünüz gibi hop, hayır hayır. Bak zıplama hakkım bitti, gördünüz mü? Bir tane bu, bu şeylere bastıkça yeri değişiyor ya, o çok zor. İşte o çok sorun. Kaybettik. Maalesef. Böyle bir oyun. Eskiden de oynuyordum, yüklemiştim. Ay, gördünüz mü? Ama yıldızı alamadım. Dur, yıldız belki önemlidir. Aha, ya ben double jump yapmak istemiyorum. Yıldız alamadım. Ve oyun bitti, evet. Çok iyiyim gerçekten. Yıldız alamadım. Yıldıza doğru yürü. Ya senin bekleyeceğim iki saat, al işte yıldız aldın. Uy. Ye, bitti. Aslında bu bölümler kolay. İlerleyen bölümler baya baya zor olacak. Bu arada aslında bugüne kadar bir sürü video çektim ama onları YouTube'a yükleyeceğim. Merak etmeyin. Yavaş yavaş videolarımı yükleyeceğim. Bir sürü çektim şu anda. Molda bekliyorlar. Tabii o videoları gösteremem çünkü sildim ama YouTube'da var. Ee, yani gider misin? Heh. Anneannem geldi de biraz sorun oldu. Hayır, al şu yıldızı. Altta da iyi ki bir şey varmış ha. Aslında orada yıldız olabilir. Oo, bakın ikisini birden parlatabiliyorduk. Ne güzel parlıyorlar. Ha, şimdi oylayamam. Zaten pek de oyunları oylamam. Rengi. <laughs> Tam da çubuğun en tepesine kondum. Aslında bu bölüm kolay ama yıldızları toplamak gerekli mi bilmiyorum. Bu böyle gidenlerden de. Aa evet, böyle bulutlar vardı. Dönen bulut mesela. Hayır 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 ya. Yıldız alamadım arkadaşlar. Neyse, bir daha başka bir tura geçelim. Ha hatırlıyorum, böyle bir bölüm vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Ama o kadar iyi hatırlıyorum ki inanamazsınız. Ha, bu oyunda amacımız tüm hepsini ya ya ay açmak değil şeylerini. Sonu yok yani, tamam. Hepsinin lambasını yakmak da bu oyundaki amacımız, hatırladım.
Oha, niye böyle bir ses çıktı? Benim niye kalkan var? Güzel, hepsini birden aydınlatıyor. Yerdeki topçukları da aydınlat bakayım kalkan. Aydınlatmış mı hepsini? Evet. Çok iyisin. Sakın bitme ha. Bir turda sınırsızsın değil mi? Hayır hayır, al kalkan. Hop. Oo, bir de bu kare var. Bazı küplerde de tıklıyoruz kayboluyor. Veya bir tıklıyoruz kayboluyor falan. Uzaklara gidiyor. İlla kaybediyoruz. Zor bir oyun aslında. Pek de sevmemiştim. Bu yüzden silmiştim. E, kalkanım yok. E, kalkanım yok. Neyse. Ben o bul o direkt yukarı zıplatan şeye basmak istemiyorum. Aydınlat. Aa, bu direkt aydınlatıyor ki bunları. Kalkan bir işe yaramadı. Ben de sen, çok işe yarıyor sanıyordum. Hayır hayır. Ya, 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 ya. Ben bu oyunu oynayamıyorum işte arkadaşlar. Bu oyun çok zor. Bu oyun çok zor. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Bayağı zor ama yani. İzlerken belki inandırır olmaz. Normalde de öyle olur. Siz anlayabiliyorum. Şöyle alalım şunları da. Bir de parlatmak zorunlu. Yoksa tur bitmiyor. Şey, bu iğnelere sanırım değmememiz gerekiyor. Hayır hayır. Hayır. Çok yanlış hareketler yapıyorum arkadaşlar. Hmm. Maalesef ki arkadaşlar biz böyle çok yanlış hareketler yapıyormuşuz. Demek ki bu oyunu oynayamıyorum. Hayır. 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 Uf, kurudu beni. Koruması hiç işe yaramadı. Haydi atalım kendimizi artık. Anne Brawl Stars videosu mu çeksem, abime küçük olsun video çeksem bilmiyorum. Ama hmm, zaten abim bu aralar bize gelemiyor. Bayağı bir geldi. Hani video çekmediğim zamanlarda geldi. Bir de düşünsenize bugün gelmiş. Ama ben bugün bir tane video çektim. O zaman bugün iki tane video çekerim. Sonra da şey yaparım. Yarın da hiç video çekmem. Şu keskin iğneler kesin bizi öldürüyor he. Hiç riske girmek istemiyorum. Bitti mi?
Kesin altta da bir şeyler var ha. Ya şuradaki minnacık topçuk için aşağı indim değil mi? Bir tane daha mı? Bir de zıpl- nereye kadar zıplayacağını da ayarlayamıyoruz ki. Evet, topçuk. Hayır hayır hayır. Şuraya doğru git üçgen. Üçgeni kontrol etmeye çalışamıyoruz da. Çünkü bu kontrol edilemez bir üçgen. Şöyle aşağı insinler. Hayır hayır. Bir tek bu kalmıştı. Bir tek bu kalmıştı arkadaşlar. Ben en iyisi bu ana geri gideyim. Yoksa çok uzun sürecek video. Durdurayım da. Arkadaşlar yanlışlıkla bitirdim, kendimi tutamadım. Orayı da yaptım zaten, unutmuştum. Ama gerçekten bir tur kaybettim yani, zor oldu. Aa, büyü şeyimiz de açılmış, iki tane var. Ama bizim ihtiyacımız var mı? Yok. Bakın bakın aşağı doğru gidiyorlar buradaki yuvarlaklara. Ay ben böyle güzel oyun. Bazen de kötü. Ay çok güzel. Hani bazenleri kötü ya. Bazenleri de çok güzel. <laughs> Çok sevdim. Wow. Taktik. Arkadaşlar lütfen. Ayşe'den sen onların hepsini aydınlatırsın. Helal be. Şimdi ben de şuradakilere tıklayayım. Sen de onu aydınlat. Lütfen bütün hepsini aydınlatmayın da şu yıldızları alayım. Bir tane, iki tane yıldız. Sen, sen de onu aydınlat şimdi koçum. Helal be. Gördünüz mü arkadaşlar, bana yardım ediyorlar. İyi. Bildiğin dediğimi yapıyorlar. Hop hop hop. E, evet, benim için yıldızımı almaya çalışıyorsun. Ama maalesef ki karesini alamazsın. Oyun izin vermiyor. Hadi hop. Aslında bunlar bizim için yıldız bile alır ha. İyiler. Bazen. Mesela orada niye benim için yürümedin, iki tane kalmış şurada. Ama gerçekten bu bölüm biraz zormuş. Bu bölüm kolay değil. Çok. Ama yapılır yani. Önceki durdurduğum bölüm bir o önceki durdurduğum bölüm kadar olacağını sanmıyorum. Bakın altta bir tane vardı. Benim daha oraya kadar gidemediğim, fazla da gitmek istemediğim. Ya of, kontrol ettirmek çok zor bunları. Yıldız da alamıyoruz ya. Bazen de birbirine çarpıyorlar. Bazen işe yarıyor, bazen yaramıyor. Bazen şöyle ortada, tam ortada bir şey kalıyor, onu alacağım diye de kaybediyorsun. Durun, ona ben konayım lütfen. Hayır, hayır. Arkadaşlar, işte bazen de böyle yapıyorlar. Eh, maalesef.
Hop hop. Hayır, sen onu aktifleştirme. Ben şunu alayım. Beni alkışlayabilir miyiz? Yıldız mıldız umurumda değil ya. Ay yanlışlıkla seçtim. Hayır hayır. Ben güçlerimi şimdi kullanmak istemiyorum. Hayır ya. Niye yana zıpladı? Çok saçma. Zeki geri sayım odasının oldum. Video uzun olacak. Daha kaç dakika? dokuz dakika. Güzel. Güzel. Bayağı güzel. Hop hop. Kanalıma adı Robloxçuları ama hiç Roblox videosu çekmiyor. Ve yine öldük. Tamam arkadaşlar, bu sefer umurumda değil. Bu sefer umurumda değil, tamam mı? Bu sefer umurumda değil. Söz. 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 Tamam mı? Size söz veriyorum. Tamam, söz vermiyorum da. Hayır, kendimi tutamam. Bir kere kendime güvenirim. Hayır hayır, niye oraya gittin? Ee, bu sefer de, de yanlışlıkla başka bir tuşa tıkladım. Kandırmıyorum, gerçekten öyle oldu. Videoyu bu arada on iki dakika yapmak istiyorum. Fazla uzun olmasın. Öbür videolar gibi on dört dakika olmasın. Hem yüklemesi de o zaman çok uzun sürüyor. Ya yanlışlıkla buraya tıklıyorum iki kere. Sinir oldum. En iyisi arkadaşlar, şöyle ufak bir deneme yapmaya çalışayım. Hayır hayır hayır. Maalesef. Bir tane daha tur deneyeceğiz. Hiç olmazsa videoyu bitiriyorum. Bu sefer büyü şeyini de kullanıyorum yanlışlıkla. Yanlışlıkla bastım ama. Hayır, onu kendine aktifleştim. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Yaptım. Yaptım. Oradaki yıldızı aldım hem de hiç istemeden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yeni skin açılmış bu arada arkadaşlar. Bakalım. Wow. Aa, yo yo. Bir tur daha oynayalım mı? Aa dur. Şurada da mı bir tane skin var? Evet. Şeytan skini, melek skini, burnu uzun skin. Oo, bu elinde ok olan bir skin bile var. Hadi onu kullanalım. İki, iki tane skin deneyeceğim. Tamam, video daha uzun olacak. Tamam, kullanalım. Üç tane bize hediye etti. Bakalım. Zıplama botlarıymış. Bakın arkadaşlar. Kanatlarım uçur beni. Ne kadar da güzel bir kanat. Sevdim. Hadi bir tane daha bir şey deneyelim. Sonra videoyu bitireceğim. Bir de ben şu süper kahramanı çok sevdim ya. Süper kahraman.
Sonraki videoda ne yaparım hiç bilmiyorum. Oha, pelerin hareket ediyor ben zıplarken. Çok iyiymiş. Uhu! Şöyle şu. Ne? Hayır, hayır. Yapacak bir şey yok. Bu videonun burada sonuna geleceğim. Gelmek için ilk önce bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geleceğim. Gördüğünüz gibi ben otuz taşı yabancı taşıyla aldım. Nasıl otuz taş biriktirdim hemen söyleyeyim. Buradan on bir açıp yirmi taş geldi. Bende de otuz, on bir taş vardı. otuz taşım, otuz bir taşım oldu. İşte buraya geldim ve aldım. Tabii o bayağı günler önceydi. Bir iki gün önceydi. Şimdi bayağı kostüm gelmiş. Mesela Aşk Meleği Piper yüz elliden yüz dokuza düşmüş. Neyse, konumuz Brawl Stars mı? Hayır. Videonun sonuna gelmek konumuz. Matem-, öğre-, matematik yeni konumuz. <laughs> Neyse. Heh, videonun sonuna geleceğim. Tamam, hadi bay bay.